Evet arıcı dostlar, bahçemize oğul geldi. Az önce şuradaki armut ağacına çıktıydım. O zaman burada bir gürültü yoktu. Neyse yukarı çıktım. Bir tane armut yedim. Aşağı geldim şöyle arılara doğru. Suyu açarım diye geldim. Bir de bakayım burada havalarda uçuşan arılar var. Takip edeyim dedim. iki üç dakika içerisinde oldu, dindi. Meğer burada şuraya konmuşlar. iki çıtalık, üç çıtalık bir arı. Alabilirsem çok iyi olacak. Ama çok offside bir yerde duruyorlar ya. Bunu almak da biraz zor olacak ama inşallah alırız. Kraliçesini aldıktan sonra zaten mecburen gelecekler şeye, kovana. Alalım. İnşallah şuraya koyalım. Şimdi benim bu tarlanın dışına çıkıp elbiseleri giyip bunu kovaya koyacağım. Nasıl yapayım ya? Şeyi de mi dışarı çıkartsam acaba? Bilmiyorum ki. Onu da dışarı çıkartayım. Ondan çıkayım ya. Evet. Kovanı da alayım yanıma. Kovanla beraber gideyim ben. Öyle yapayım. Evet. Hadi bismillah.